Organik gıdaları öneriyor musunuz?
Bu da bir oyun. Eskiden bir oyun vardı helal diye. Helal neydi? Besmele çektin. E yediği adamın yem domuz yemi. G D O'lu yem kardeşim, bunu beden tanımıyor. Biz niye buna karşıyız biliyor musunuz Candaş Bey? G D O'lar maalesef bu ülkede büyük bir ihanet yaşandı. Bunu söylemek istiyorum. G D O yasası değiştirildi biliyorsunuz. yüzde altı yedi oranında G D O'ya katılabilir. Bu ne demek? Yani suya azıcık siyanür, suya azıcık bilmem ne zehir, işte bir de azıcık namussuzluk, azıcık hırsızlık, azıcık işte adaletsizlik olabilir gibi. Ben bunu kabul etmiyorum. Bir insan gibi, bir bilim adamı gibi. Bir şey ya doğrudur ya eksidir. Bu ülkede bu olmuştur. Şimdi onun için organikte de getiriyorlar. İşte organik raporu veriliyor. Bir yerlerde kuruluyor. Alınmasınlar ama ben de yapıyorum. Kastamonu'da, memleketimde. Neden yapıyorum ben? Keçi gübresinden. Tavuk gübresi, hayvan gübresi. O da nasıl? Bir yıl geçmiş özel hazırlanmış gübrede. Toprak verimlerle. Bununla üretiyorum. Maliyetim artıyor. Olsun. Ben e, organik pazarım var yani e, Topkapı'da kuruyorum bunu. İnebolu'dan getiriyoruz, topluyoruz. Orada domates beş lira. Şimdi domatese baktım. Bugün biraz vaktim vardı. iki buçuk lira, iki lira. Ama bu domates ne biliyor musunuz? Topraksız. Toprak falan yok. Daha çünkü domates olmadı. Havaları görüyorsunuz. Bunları da bilen biriyim. Hollanda'da, Lahey'de, Den Haag'da bütün bu seraları Amerika'da gezip gören biri gibi, sistem bilen biri gibi. Topraksız. İlaçlar veriliyor. Kimya, sodyum, magnezyum, dım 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 dım. Isı var içeride. İçerideki bu ısıyla kırmızı oluyor. Siz bunu yiyorsunuz. Saman gibi bir şey. Bastırdığınızda hele göbeği böyle kahverengi gibi olan varsa direkt zehirlenirsiniz. Patateslerde yeşil gördüğünde değerli milletim, sakın hemen bunu atın. Bir yerinden şey çıkmış domates falan gördü mü o dozu fazla kaçmıştır. Bu bedeninize girdiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu yarattığı domatesin, patatesin kodlarını beynimize koymuş. Onu elinize aldı mı, yedi mi X asiti gönderiyor, parçalıyor, bütün gıdalar alınıyor, canlı oluyorsunuz. O patatesi, domatesi, salatalığı, patlıcanı yediğinizde beyinde onun kodları olmadığı için bedeninizden çıkana kadar işte bugün kanser, bir takım ölümcül M S gibi pek çok rahatsızlıklar ortaya çıktığını da görüyoruz.
Bu domates için ufak domateslerin daha az zararsız olduğu söyleniyor. Doğru mu o? Ne bir şey domates diyorlar. Ne diyorlar onlara? Küçükleri var ya.
Efendim ben e, tabii olmayan her şeyin zararlı olduğunu düşünüyorum. Böyle düşünüyorum ve öyle yaşıyorum. Yemiyorum, yemiyorum.
Ve ben organiğe de onun için bu şekilde inanmıyorum. Hibrit tohumdan organik olmaz. Ebterdir bu, dölsüzdür. Bir gün gelecek ne olacak Candaş Bey biliyor musunuz? Bu ülkede çocuk doğmayacak artık. Doğmuyor zaten. on evliliğin üçünün çocuğu yok. Bakın bunları bu ülkede konuşan yok. Büyük bir asimilasyon var. Beyin kontrolü var. Bu ülkede gıda terörü var bu ülkede. Ağaç dikilirse bu necip millet kurtulacak. Tekrar dirilecek. Yoksa işte bir bilim adamı elli yıl yetişecek, elli beşinde kalp krizinden gidecek, şeker hastası olacak. Zaten bir insanın erkekliği yoksa, karısıyla hayatını yaşayamıyorsa, kalp damar sistemi bozuksa zaten ikaz ediyor. Heyecana gelme, bunu yapma, şunu etme. İşte toplumumuz bugün bu halde. Bunun sebebi de bu söylediğimiz anorganik, organik olmayan, bedenimizin tanımadığı ürünleri ele almak. İşte bunun da en önemlisi bir beyazda şeker. Şekeri asla mısır şurubu ve fruktoz bazlı olmayacak. Ben şekeri asla önermiyorum insanlara. Şeker yiyecekseniz tabii bal yiyin ama bugün ballar da işte sekiz kilosu bilmem ne kadar. Bu belgelendiği halde yine üretiyorlar. Yani belgelendiği halde bu yine üretiliyor. Mutlaka alkali su içecekler. Bu arada müsaade ederseniz benim adımla reklamlar dönüyor dünyada. İşte birkaç sanatçının falan. on altı kere kişiyi mahkemeye verdik. Büyük bir organize çete bu. Bizim resmimizi koyup alka bilmem alkali su bilmem ne diye. Asla bunlarla ilişkimiz yok. Hemen polise ve Tarım Bakanlığı'na bunları ihbar edin. Ahmet Maranki'nin hiçbir ürünü dışarıda satılmaz. Candaş Bey minibüslere resimlerimizi giydirmiş cami önlerinde, biraz da inançlı insanlar olduğumuz için Maranki'nin kremi diye köyüme gidiyor insanlar. yirmi tane mahkemem var. Bu ülkede dolandırıcılar korunuyor.